Aa, e, e, Nejat bir dakika, az daha unutuyordum. Bugün seni bir arkadaşın aradı.
Kimmiş acaba?
Adı Namık'mış. Bir hayli bekledi. Beraber bahçede oturduk. Çok efendi, çok sempatik bir genç.
Evet, öyledir. Bir şey söylemedi mi?
Hı? Aa, hayır, ben tekrar uğrarım dedi. Böyle arkadaşların olduğunu bilmiyordum.
Benden çok farklı değil mi?
Yok, onu demek istemedim. Darılma ama ne bileyim ben seni daima somurtkan gördüğüm için arkadaşların da hep öyle düşünürdüm. E, aynı sınıfta mıydınız?
Evet. Niçin onun hakkında bu kadar çok sual soruyorsun?
Hiç. Hah, geldi işte.
Seni evde bulmak ne zor şeymiş Nejatçığım.
Hoş geldin.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Bunlar sizin için.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Rica ederim.
E, ben bu çiçekleri vazoya yerleştirip geleyim.
Sana bir müjde getirdim. İşin oldu.
Sahi mi?
Eniştemle konuştum, fabrikada sana bir iş verecek. Şimdilik öyle pek aman aman bir şey değil ama hele sen bir başla. İleride daha iyi bir yere geçersin.
Namık, çok teşekkür ederim. Bu yaptığını hiç unutmayacağım. İşe ne zaman başlayabilirim?
Hemen, yarın. Nejat, e, fabrikaya seni almaya geldim. Fakat paydos olmuş yetişemedim. Eve motorla gideceğini bildiğim için seni burada bulacağımı tahmin ettim.
Namık, sana çok teşekkür ederim. Bugün işe başladım.
Biliyorum. Hadi bu akşam bunu kutlayacağız.
Nasıl olur, evden beklerler.
Çocuk değilsin canım, bir telefon edersin. Hadi gidiyoruz. Benim için hayati ehemmiyeti olan bir meseleyi görüşmek istiyorum seninle Nejat.
Seni dinliyorum.
Bilmem ki nasıl başlamalı. Ben görünüşte mazbut fakat aslında çok havai ruhlu bir insanım Nejat. Sen benim kardeşimsin, onun için söylemekte bir mahsur görmüyorum. İşte böyle gördüğün gibi çok başıboş bir hayat yaşıyorum. Ama biliyorum ki bunun sonu yok. Beni bu gidişten çekip kurtaracak bir kuvvet lazım.
Ne gibi?
Bunu çok düşündüm, nihayet bir çare buldum.
Nedir o çare?
Evlenmek.
Güzel.
Şimdiye kadar buna teşebbüs etmedim. Çünkü beni bu yuvaya bağlayacak bir kadına rastlamamıştım.
Anlıyorum.
Fakat birden bir mucize oldu Nejat. Bu mucize sana rastlayışımdır. Senin sayende Zülal'i tanıdım.
Zülali mi?
Evet.
Niçin bu kadar şaştın?
Ha? Ben mi? Yo, hayır.
Bir hoş oldun, yoksa...
Yo, hayır, katiyen.
Eğer böyle bir şey varsa sakın saklama.
Seni temin ederim ki yok. Şey, biz onunla iki kardeş gibi bir arada büyüdük.
Anlıyorum. Sözlerim seni ürküttü. Zülal'e yazık olacak diye korkuyorsun. Endişende haklısın ama değişmeye karar verdim artık. Göreceksin onu nasıl mesut edeceğim. Nejat, bu hususta bana yardım etmeni istiyorum.
Ben ne yapabilirim? Gidip Zülal'i senin hesabına isteyemem ya.
<laughs> İşin o tarafını bana bırak. Zülal'e hislerimi açıklayan bir mektup yazarak evlenme teklifinde bulunacağım. Tabii arkadaşım olduğuna göre senin fikrini soracaklardır. İşte o zaman da sen beni destekleyeceksin.
Anlıyorum. Elimden geldiği kadar gayret ederim.
O halde şerefe.
Oo, beyefendi, neredesiniz bu saate kadar? Bir iş sahibi olur olmaz gece hayatına da başladınız. Sakın aklına bir şey gelmesin. Kendi hesabıma konuşmuyorum. Annem seni sofrada göremeyince bayağı mahzunlaştı. <laughs> Ama alışır elbet. Bana bak, sen hayırsız kocalara benziyorsun. Onlar da biraz para sahibi oldular mı hemen evden uzaklaşırlar. Ama bari ilk geceden başlamasaydın.
Ee, ne diyorsun Nejat?
Vallahi ne diyeyim teyzeciğim, karar sizin ve Zülal'in.
Senin arkadaşın bu adam oğlum. Mektubunun sonunda da hakkımda öğrenmek istediğiniz her şeyi Nejat'tan sorabilirsiniz diyor.
Namık hakkında öğrenmek istediğiniz bir şey mi var? Onu gördünüz, tanıdınız. Zülal de beğenmiş olmalı. Öyle değil mi?
Canım, o başka mesele. Annem bir de senin fikrini öğrenmek istedi.
Bunun bir önemi var mı?
Tabii oğlum, ne de olsa arkadaşın. Doğrusu biz beğendik. Tahsilli, terbiyeli, hali vakti yerinde.
Aa, yakışıklı da.
<laughs> Zülal için mükemmel bir koca olabilir.
Haklısınız. Sen ondan mesut olacağına inandıktan sonra...
Oh.
Tamam, bu da tamam, o da yerinde. Kekler, pastalar, sandviçler. Ah, bir şey eksik olacak diye öyle korkuyorum ki.
Her şey tamam. Ah, Nejat gel. Gel şunu takıver ne olur. Ah, çok teşekkür ederim. Ha, sen aşağı gelmiyor musun?
Gelirim şimdi.
Öyle heyecanlıyım ki Necla'cığım, tarif edemem sana.
Tahmin ediyorum.
Ah, darısı başımıza ha, ne dersin?
İnşallah, inşallah.
O gün gelecek mi ha?
Tabii şekerim. Hoş geldiniz efendim.
Aa, bak değil mi? Zülal aşağıya indi. Ay, nerede kaldın Zülal?
Sevgili dostlarım, bu gece benim en mesut gecem. Bu iki evladımın yüzüklerini takmak şerefini bana bahşettiler. Ömürleri boyunca saadet içinde yaşamalarını temenni ederim. Onların ilerideki müşterek hayatları esnasında da birbirlerini bugünkü heyecanla sevmelerini gönülden dilerim.
Teşekkür ederim.
Yavrum. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Ah, tebrik ederim şekerim.
Aa, Nejat! Beni tebrik etmeyecek misin?
Tebrik ederim Zülal. İnşallah çok mesut olursun.
Ee, beni öpmeyecek misin?
Nejat, saadetimi sana borçluyum, bunu hiç unutmayacağım.
Yok canım, o kadar büyütme.
Hadi bakalım, çeneyi bırakın da artık dansa açın, herkes sizi bekliyor, yürüyün.